Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber E N S yayınlarının Problemler Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile hemen hemen aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynak hem ara sınıflar için hem de M S Ü ve T Y T sınavlarına hazırlanan arkadaşlarımız için uygun olarak hazırlanmış. Baktığımızda içerisinde elli bir test, beş yüz seksen beşte soru barındırıyor ve toplamda kaynağımız yüz yetmiş altı sayfa. İçindekiler kısmı da problem testleri ve denemeler olarak iki kısma ayrılmış. Arkadaşlar öncelikle bu şekilde video konu anlatımlı destek sayfaları verilmiş. Burada konu kısa bilgilerle ve örneklerle açıklanmış. Devamında Ö S Y M'de çıkmış sorular çözümleriyle birlikte verilmiş. Bazılarını da sizin çözmeniz istenmiş. Devamında da konu testleri var. Arkadaşlar sorular çoğunlukla beceri temelli yeni nesil hazırlanmış. Biliyorsunuz ki bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan, yani bilinmeyen konulara ışık tutmak, bu konularla ilgili kalıcı öğrenme sağlamak amacıyla hazırlanmış. Arkadaşlar son olarak burada da denemeler verilmiş. Deneme sonlarında da doğru yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz bir alan ve hangi sorunun hangi konuyla alakalı olduğu verilmiş. Bu şekilde eksiklerinizi daha rahat görebilirsiniz. Video çözümlere ve anlatımlara kolayca ulaşmak için kitabın arkasında bulunan kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.